Evet, şimdi de e, aslında kasaplıktan gelen bir e, arkadaşımız, şefimiz e, var burada. E, İsmail Ölger. İsmail Ölger bize neler yaptın? Bir anlat bakalım.
Şefin kebabı yaptım.
Şefin kebabı.
Kendimizin spesiyeli. Böbrek, koç yumurtası.
En sevdiklerim.
Evet, şöyle bir tadarsanız.
En sevdiklerim. Nedir o şefin kebabı? Bir anlatır mısın bana neler var içinde?
Şefin kebabı içinde sarımsak, köy biberi, ayrıca üstüne Adana kebabı.
Hı hı. Evet.
Bir de üstüne etleri dövüyoruz. Kebabın üstüne yapıştırıyoruz.
Anladım. Onu etlerle beraber pişiyor orada.
Ondan sonra pişiriyoruz, evet.
Değişik bir yorum olmuş. Bir bakalım tadına.
Evet.
Bu etin bütün olayı bunu güzel ve sulu bırakmak değil mi?
Evet efendim.
Tanıştığımızda sohbet ederken aslında Erzurumluymuş. Dedim niye cağ kebabı yapmıyorsun da kebap yapıyorsun? Herkes iyi olduğu işi yapsın dedi. Ben de kebapta en iyi olacağım dedi. Haklı. Çok doğru bulduğum bir şeydir o.
Ben iyi bir kebapçının iyi bir etçi olduğunu düşünüyorum. Yani iyi bir etçi olmasını düşünüyorum. Yani çünkü eti iyi bilen adam, eti iyi işleyen adam kebabı da çok güzel yapar. Yani kebap aslında bir sanat işi. Çünkü ayıklama süreci var, eti dinlendirme süreci var, eti terbiye etme, yani onu sunma, hepsi bir sırada bir kademe aslında.
Tabii.
Yani bunu çok iyi yaparsak bir bütün haline getirip kaliteli bir ürün yakalıyoruz.
Ve ne kadar pişireceğini iyi bilmek.
Tabii ki bu tabii ki zamanla insan pişiyor bunda. Yani eti iyi işleyip kötü pişirirsek bu da hiçbir anlam ifade etmiyor.
Fena değil ama benim kebap anlayışım için biraz fazla şey. Ben daha yağlı kebap seviyorum böyle. Lezzetini tam alabilmek için.
İstanbul'da yağlı eti çok fazla sevmiyorlar. Biz de buna göre yani bölge bölge aslında açtığımız dükkanlarda bunu uyguluyoruz. Eğer yağlı sevmiyorsa biraz yağ oranını kısıyoruz. Tabii ki orijinal kebap hani isteyen müşteriler bize direkt geliyor, diyor ki işte Adana'da nasıl yiyorsam öyle yapın diyor.
Anladım.
Biz direkt kendim hemen çekiyorum zırhta, hemen hazırlayıp veriyorum ve dik memnun.
Zırhta çekiliyor değil mi kebaplar?
Evet, evet.
Bak bu tam güzel, sevdiğim gibi pişmiş. Sulu sulu kalmış böbrek.
Biz normalde etleri zaten sulu pişiriyoruz. Fakat müşteriler hani belli yöreler, yabancı misafirlerimiz de hani bazı etin pişmesine çok dikkat ettikleri için genellikle biraz daha isteğe bağlı fazla pişiriyoruz.
Anladım.
Ama normalde sulu bırakıyoruz.
Ya et de suyu gitti mi bir şeye benzemiyor bence.
Yani tamamen o bir alışkanlık aslında. Yani bunu şimdi baştan beri uyguluyorlar. Mesela çok pişmiş et yiyerek yetişen bir insan sonradan başka bir şeye alışması biraz zaman alıyor.
Doğru.
Yani onu bilgilendirmeniz gerekiyor.
Ama işte birkaç kere de yedirdiğin zaman bu sefer onu seviyor.
Evet, anlıyor. Evet.
Ve burada son olarak da bir koç yumurtamız mı var?
Evet.
Sen sever misin? Sakatat aran nasıldır?
Ben e, yani koç yumurtası fazla yemem ama böbrek yerim.
İyi, güzel. Nasıl?
Güzel, mükemmel, evet.
Fena değilmiş değil mi? Uykuluk gibidir biraz.
Evet. Diğer sakatlıkları severim yani hayvanın. Ama koç yumurtası çok fazla yemedim yani.
Bak bu şekilde pişirip hafiften sulu bıraktın mı çok da lezzetli oluyor.
Evet.
Ve demin konuştuk aslında, neredeyse bütün bilinen e, ustaların yanında biraz çalışmışsın değil mi?
Yani ben e, çocukluktan belli bir altyapım var etle alakalı. Sonra İstanbul'a gelip bir iki yerde e, kebapçı olarak çalıştım. Daha küçüktüm tabii, on dört yaşındaydım. Biraz bulaşıktan başladım, bulaşık yıkadım. Sonra yardımcı oldum. Kısa bir süre yaptım ama onlara. Mesela iki ay iki ay bıçak kullanmasını falan çok iyi bildiğim için çabuk beni e, kasap olarak bir yerde, bir işletmede başladım.
Hı hı.
Sonra tabii ki kebaba girdik. Kebapta kendimi geliştirdim. on yedi on sekiz yaşında dürümcülerde ustalık yapmaya başladım. Her çeşit kebabı yapıyorum mesela. Adana, Adana mutfağı olsun, Antep mutfağı olsun. Bu seviyelere kadar geldik.
O çok önemli. Bir de insanın öğrenmesinin sonu yok ki. Her gün birisinden bir şey öğrenebiliyorsun yani.
Tabii ki efendim. Evet. Evet.
Tutup da ben bu işin kralıyım, ben bu işin en iyisini biliyorum demek imkansız.
Bu sektörde öyle bir şey mümkün değil çünkü devamlı kendini yenileyen bir sektör.
Tabii.
Yani yenilemeyen insan kesinlikle bir yerde kalıyor ve bir, bir zamandan sonra bitmeye mahkum oluyor. Yani bit- bitiyor.
Evet.
İşletmelerde de böyle yani kesinlikle her, her zaman kendini yenilemesi gerekiyor.
Bu sakatatı benim Adana'da bir çok sevdiğim bir abim var, Mehmet abim. O dükkanında ne yapıyor biliyor musun? İşte bildur olsun, böbrek olsun, e, kuzu yürek olsun. Bunları böyle çubukla doğruyor. Ondan sonra şişlere takıyor. Hepsini ayrı böyle sanki çöp şişmiş gibi pişiriyor. Sonra en sonunda onu böyle sarımsaklı, maydanozlu, zeytinyağlı bir şeyle, e, pul biberle harmanlıyor. O tabağı zaten ilk bir bana yapmıştı. Ondan sonra ben çok böyle paylaşıp şey yapınca moda oldu. Atom diye bayağı lezzetli bir şey oluyor. Bir gün tavsiye ederim, dene.
Tamam efendim. Biz normalde sakatat çok mesela müşterilerimize yok demek yok dememek için bulunduruyoruz aslında da. Ağır sakatatçı değiliz yani biz ağır olarak büryan, kebap, kebap çeşitlerini bunları çok satıyoruz. Bunun için hani e, hani onlar tek onları yaptıkları için biraz daha özenle yaptıkları doğrudur.
Anladım ama güzel. Yani sakatat o bulunması gereken bir şey ya.
Evet. Aynen.
Yani sürekli tüketmiyorsan da çok da faydalı bir şey.
Evet.
Nedir bundan sonraki hayallerin? Kendine bir yer açacaksın mı?
Tabii ki, tabii ki öyle. Tabii bütün amacım o zaten. Yoksa bu işi fazla sürdürmek istemem. Başka bir işe yönelirim.
Çok insan gidiyor bizim sektörden öyle. Başka işlere yöneliyor.
Tabii bizim iş e, dünyanın evet e, en zor işlerinden iki tanesi, üç tanesi diyebilirim.
Zor iş bizimki, fiziksel olarak da zor, şey de zor.
Hem stres olarak dünyada eşi benzeri yok. Çünkü şöyle bir şey, normalde bir bankaya gidiyorsunuz, sıraya giriyorsunuz. Sıranız geldiği zaman sizin işleminizi yapıyor ama bizde öyle bir şey yok. yüz kişi de girse aynı anda yemek veriyoruz. Bir kişi girse, beş kişi girse, altı kişi de girse.
yüz kişi de nasıl olsa aynı anda geliyor. Çünkü işte öğlen tatili belli, şeyi belli, akşam yemeği yiyeceği saat belli.
Evet, aynı anda geliyor. Aynen evet. Yani onun o dizaynı, onun o yani koordinasyonu, bunlar hepsi ayrı bir şey. Çok bir profesyonellik istiyor yani. Bir anda yapılacak iş değil. Çok basit gibi görünüyor ama mesela e, bunları hep bir anda yapmak bir zaman istiyor, bir profesyonellik istiyor.
E tabii aynı anda hepsini taze bir şekilde çıkartıp gönderebilmek zor iş.
Çıkartıp yani tabii ki sonunda sonuçta et pişiriyorsunuz. Bunların hepsini o anda, mesela bugün yapıyoruz. Sonuçta bir kişisiniz, özenerek yapıyoruz burada. Önemli olan o günkü bu gördüğümüz her şeyi o gün gelen müşteriye sunabilmek. Günlük etlerimizi alıyoruz. Hazırlanıyor, terbiye ediliyor. Günlük taze bir şekilde işleniyor. Hani iş yaptığımız güne göre akşam bakıyoruz, iş olmazsa bir hazırlık yapmıyoruz. O gün içinde etleri bitirmeye çalışıyoruz genellikle. Taze oluyor etlerimiz zaten.
Anladım. E zaten doğrusu da o. Yani öyle yapmak lazım.
Evet. Tabii ki yani.
Hatta yani keşke imkan olsa da anında şişe taksan.
Müşterinin ne zaman geleceği belli olmayan, yani yoğunluğun bir anda olacağı yerlerde illaki hazırlık yapmak zorundayız. Çünkü bilemiyoruz nasıl iş yapacağımızı.
Anladım.
Bu sefer müşteri yemeği çok ac- acilen istediği için mecburen bir ön hazırlık yapıyoruz.
Ya müşteri de haklı tabii orada ama sen de haklısın. Ee, müşteri de istiyor ki bir an önce o kırk dakikalık öğle yemeğinde gelsin bir an önce yemeğini yesin, kalksın gitsin.
Lezzet aslında şuna bağlı. Genellikle yoğun yerlerde biraz daha etler lezzetli olduğu söyleniyor. O da şuna bağlı. Malzemelerin yoğun bir şekilde tüketildiği için, beklemediği için, taze olduğu için malzemeler çok lezzetli oluyor. Yani ya bu çok önemli.
Doğru.
Bunlar hani gelen müşterinin de bilgilenmesi veya biraz yemeği beklemesi aslında bunu hani
Aslında o sirkülasyonun olması lazım ki aynı şekilde aynı tazelikte o malzemeyi kullanabil.
ol, evet olması lazım, evet. Biraz
Yani mesela güzel döner gibi, güzel döner de ilk kesilir. Sürekli sirkülasyonu varsa çok lezzetlidir.
lezzetli olur yani bir iki saat evet kalırsa suyu zaten akıyor.
Ama kalırsa orada şişte takılırsa bu sefer suyu gider.
Kuzuyu mesela dinlendirir, dinlendiriliyor falan diyorlar. Ben bir ustayım, kasabım. Çok da bunu denedim hani farklı fikirlerim olduğu için.
Eti alıp belirli bir süre, çok değil yani taze bir kuzuyu hemen alıp işlerseniz bu farklı bir lezzet yakalıyorsunuz ve isterseniz dondurucuya koyun. Kıymayı zırhla çekin, dondurun. Bir ay sonra çıkarın, sanki günlük aldığınız gibi bir lezzet oluyor.
Allah Allah.
Yani kendim kaç kere denedim yani.
Bana da hep suyunu bırakırmış gibi geliyor.
Hayır, kesinlikle bak kuzuyu dolapta asıp bekletirseniz suyu gidiyor, evet. Taze işlendiği zaman yani bekletseniz bile hani bir şokta falan o hiçbir şey olmuyor. Bunu evde de deneyebilirler. Kendim çok denedim yani.
Vallahi deneyeceğim bakalım.
Evet.
Deneyeceğim. Bir şey, yeni bir şey daha öğrenmiş olurum.
Denemenizi isterim.
Bir deneyeceğim.
Evet, ben bunu kendim yani bu sektörde olduğum için meraklıyım biraz. Kendim bazı şeyleri kendim deniyorum yani. Ee, nasıl olur aslında?
Aslında inovasyonlar yapmaya çalışıyorsun mutfak için.
Evet, çünkü e, daha iyisini nasıl yakalayabiliriz? Hani e, değişik şeylerde bu sıkıntılarla çok karşılaşıyoruz. Mesela çok şubesi olan işletmelerde genelde.
Evet. Çok teşekkür ederiz İsmail. Sağ olasın.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Sağ olun.
Deneyip, deneyip sana söyleyeceğim.
Teşekkür beklerim.
Mutlaka.
Sağ olun.
Evet bakalım şimdi rotamız bizi nereye götürecek?